Selam canlarım, günaydın. Zaman zaman hepimiz kötü zamanlardan geçiyoruz. Önemli olan bu zamanlarda yaşadığımız o an içinde olaylar karşısındaki tutumumuz ve düşünce yapımız. Bir olayın kötülük derecesini ve bizde bırakacağı izleri bu ikisi belirliyor. Hepimiz biliyoruz ki yaşadığımız şu hayatta her şey zıttıyla kaimdir. Yani yaşadığımız her kötü örnek daha iyi örnekleri anlayabilmemiz için birer vesiledir bizler için. Ben hayatı her parçasıyla harika bir puzzle'a benzetiyorum. Kuşlarıyla, böcekleriyle, bitkileriyle, insanlarıyla, eşyalarıyla, her şeyiyle harika bir puzzle. Eğer hayat denilen bu puzzle'ın küçücük bir parçasına değil de bütününe bakmayı başarabilirseniz, o zaman aslında her şerde bir hayır olduğunu ve bu puzzle'ın ne kadar kusursuz olduğunu o zaman göreceksiniz. Bu sırada yanlış anlamayın. Deve kuşu gibi kafanızı kuma sokup tabiri caizse polyanacılık oynayın demek istemiyorum. Aksine tüm duygularınızı yaşayın ve hissedin. Sadece yaşananlara tutunup kalmayın. Tüm yaşanan iyi veya kötü olayların veya duyguların hayatta her şeyin olduğu gibi fani olduğunu unutmayın. Hangi yaşadığımız iyi veya kötü gün geride kalmadı ki? Bakın hepsi dünde kaldı. Geçmişte kaldı. Geçmişin bıraktığı izleri takip etmektense sevgi ve şefkat ile, onlardan edindiğimiz tüm deneyimlerle, cesaretle bembeyaz bir sayfa açma zamanı bugün. Bugün hayatımızda harika bir iz bırakma zamanı. Bugün güzel bir hayat için elimizden gelenin en iyisini yapabilmek adına mükemmel bir fırsat. Ben güzel düşünenlerin güzel bir hayat yaşayacağına inanıyorum canı gönülden. Her ne olursa olsun hayatımda hep güzel düşünen, iyi insanların kazanacağını biliyorum. Siz de bunu canı gönülden inanın. Lütfen buna canı gönülden, tüm samimiyetinizle inanın. Sonuçları hep beraber göreceğiz, merak etmeyin. Sevgiyle ve anda kalın canlarım. Sizi seviyorum.